Süper Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir transfer sezonu beş Ekim'de sona eriyor. Peki taraftarlar yapılan transferlerden memnun mu? Hangi transferleri bekliyorlar? Sizler için sorduk. Hangi takımı tutuyorsunuz?
Galatasaray.
Peki takımınızın bu sezon yaptığı transferleri nasıl buluyorsunuz?
İyi transferler yaptığımızı düşünüyorum ama orta sahada eksiklerimizin olduğunu düşünüyorum ve biraz artık geç kaldığını düşünüyorum. Çünkü kamp bitti. Orta sahaya takviye lazım. Sağ bekimiz Ömer Elabdulu çok iyi bir transfer, nokta bir transfer. Kalecimiz Fatih Muslera'nın yerini doldurabilecek seviyede. Türk hem de yabancı sınırını da iyi olacak bir transfer. Babel geldi geri. Onu da onun çok hani iyi olduğunu düşünmüyorum Babel'in. Emre Kılınç transferini de çok beğendim. O da hani genç bir yetenek. Kanatta iyi top oluyor ama Arda Turan transferi konusunda biraz düşünceliyim çünkü gerek yoktu yani. Çok istemiyordum ben açıkçası bir Galatasaraylı olarak.
Peki orta sahada eksiklik var dediniz. Orta sahaya nasıl bir transfer istersiniz? Kim gelmeli sizce?
Yani geçen sezon bizde olan Seri geri gelebilir yani şu an zaten herhalde onunla görüşüyorlar diye bir duyum hani gördüm, haberde okudum. İnşallah Seri gelmesini istiyorum yani ben şu an.
Onyekuru'nun da Galatasaray'a gelmek istediği konuşuluyor. Onyekuru'yu da ister misiniz?
Evet, Onyekuru için kanatlarda da eksiğimiz var. Bir kanatta Emre Kılınç iyi ama diğer kanatta Arda biraz aksıyor yaşından dolayı yani. Yani bir devreyi götürüyor ama ikinci devre biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden Onyekuru'nun da gelmesini isteyebilir, isterim yani.
Genel olarak baktığımızda transfer sezonunu sizce en iyi geçiren takım hangisi oldu?
Fenerbahçe oldu yani. Fenerbahçe biraz daha iyi geçirdi ama Fenerbahçe her sene yeniden takım kurduğu için yani bence biraz da yani çok iyi transferleri var ama takımın oturması gerekiyor. Her sene böyle yeni transferlerle takım oturmuyor.
Hangi takımı destekliyorsunuz?
Başakşehir'i destekliyorum.
Peki takımınızın bu sezon yaptığı transferleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu sezon yaptığımız transferleri aslında bir bakıma iyi bir bakıma kötü buluyorum. Eksik noktalara yıldız transferler geldi. Chadli, Rafael bunlar güzel isimler. Ama hala forvet eksiğimiz var. Orta sahada bence bir eksikliğimiz var. Bunlar tamamlanırsa bence şu anki alt sıralardan çok rahat kurtulabiliriz diye düşünüyorum. Kim gelmeli konusunda net bir şey söyleyemem. Ama hani fiziksel özellik olarak ben sadece forvet için şöyle söyleyebilirim. Biraz daha böyle kurnaz, daha hızlı bir oyuncu olabilir. Şu an mesela Crivelli oynuyor. Daha çok kafa toplarına hakim bir topçu ama dediğim gibi böyle daha kurnaz, daha e, atik bir forvet daha iyi olabilir Başakşehir için bence.
Transfer sezonunu komple değerlendirdiğimizde sizce en başarılı transferleri hangi takım yaptı?
Kesinlikle Fenerbahçe. Samatta, Valencia bunlar çok güzel isimler ve geçen Galatasaray maçında da gördük aslında. Bu isimler özellikle çok dikkat çekiyor.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Galatasaray'ı tutuyorum.
Peki takımınızın bu zamana kadar yaptığı, bu sezon yaptığı transferleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani genel olarak iyi. Özellikle sağ bek Omar'ı aldık. O bayağı iyi oyuncu. Ama onun dışında hani kiralıktan dönen Diagne falan da katkı sağlayacağını düşünüyorum. Fakat orta saha transferine ihtiyacımız var. O konuda büyük sıkıntı yaşıyoruz. Bir de hızlı bir kanat oyuncusuna ihtiyacımız var. Çünkü Arda yeterli olmuyor bence.
Peki aklınızda bir isim var mı bu eksiklikler için?
Yani Onyekuru ve Seri geri gelirse anca öyle iyi olabilir gibi duruyor. Onun dışında zaten beş gün kaldı. Çok da bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum açıkçası.
Diğer takımların transferlerine baktığınızda en başarılı transfer dönemini sizce kim geçirdi?
Sanki Fenerbahçe gibi duruyor çünkü orta sahaya iyi takviyeler yaptılar. Mert Hakan olsun. Forvet'te de Samatta'yı aldılar. O da hızlı bir oyuncu. Beşiktaş da aşırı başarısız. Bence onlar da forvet transferinde çok eksik kaldılar.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Fenerbahçe.
Peki takımınızın transferlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya takımımızın transferleri genel olarak iyi. Gayet iyi hem de. Şampiyonluğun bu sene en büyük adayı bence. Ümitli değildim sene başında yani. Erol Bulut ilk gelirken ümidim yoktu açıkçası ama transferlerden sonra Emre Belözoğlu'nun getirdiği futbolculardan sonra takımın şansı gayet yüksek gözüküyor. Şu an şampiyonluğun Galatasaray'la beraber en büyük adayı bence. Başakşehir ve Trabzon zaten kötü başlangıç yaptı. Çok memnunum açıkçası. Son iki bin on üç yılından beri en iyi kadrosu diyebilirim.
Peki en çok hangi transferi beğendiniz?
En çok hangi transferi beğendim? Açık konuşmak gerekirse Valencia transferi beni heyecanlandırdı. Çünkü takip ettiğim süratli patlama gücü olan bir oyuncu. Ayrıca Lemos, yani Lemos'u İtalya Ligi'nden tanıyorum ben. Sampdoria'da forma giyiyordu o zamanlar. Lemos ve Valencia.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Trabzonspor.
Peki takımınızın şu ana kadar yaptığı transferleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, şu ana kadar öncelikle orta sahayla başladı takımımız transferlerine. Lewis Baker'ı aldı Chelsea'den, kiraladı. Sonrasında Trondsen geldi ama bu talihsiz sakatlık geçirdi. Bir süre aramızda olamayacak. Sonrasında biliyorsunuz en etkili oyuncumuz Sörloth'tu. Bizi geçen sene, geçen sezon bayağı bir taşıdı. Ama yerine şu anda Afobe geldi. Onun yerinde dolduracağını düşünüyorum. Etkili bir oyuncumuz. E, defans hattımızda biraz sıkıntılarımız var. Yönetimimiz bu konuda biraz titizlikle çalışıyor. Önümüzdeki haftalarda yeni bir defans oyuncumuzun geleceğini düşünüyorum. Ve bu sene Trabzonspor yeniden zirve yarışı içinde olacağından eminim.
Kimin gelmesini istersiniz defans hattına?
Defans hattına şu anda konuşulan oyuncular vardı. Şitavenenko var Midtjylland'da. O gelirse mükemmel olur. Ama böyle daha çok tecrübeli bir stoper, yani defans hattına daha uyum sağlayacağını düşünüyorum.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Beşiktaş.
Peki Beşiktaş'ın bu sezonki transferlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle beklediğimiz transferler pek olmadı. Yani hücum hattında daha iyi transferler bekliyorduk ama yani çok da transfer yapılmadı. İlk maçımıza zaten mağlubiyetle başladık sezona. Bu bizi biraz üzdü taraftarlar olarak. Kulüpten ve yönetimden daha iyi transferler bekliyoruz. Özellikle ara transfer döneminde.
Hangi bölgeye, hangi mevkiye transfer bekliyorsunuz?
Ben hücum hattını bekliyorum. Yani forvet veya e, sol, sol kanat olabilir. Defansımız iyi gibi. Yani defansımız eskisi kadar iyi olmasa da iyi. E, kalemizde de zaten genç kalecimiz var Ersin. Ben Kendisini beğeniyorum. İyi bir kaleci bence. Defansta yine Vida'mız var. Bence defans hattıyı, hücum hattını biraz daha geliştirmemiz lazım.
Sizce bu sezon en iyi transferleri hangi takım yaptı?
Bu sezon en iyi transferleri bence Galatasaray yaptı.
Hangi transferleri en çok beğendiniz Galatasaray'ın ya?
Galatasaray'da Arda zaten yuvasına dönmesi bence güzel oldu. En son Başakşehir'deydi işte. Başakşehir'den tekrardan Galatasaray'a gelmesi bence güzel oldu. Bir de Falcao da tekrardan eski formuna dönecek inşallah. Bekliyoruz yani. Ben ben spor severim yani. Beşiktaşlı olsam da oyuncunun, sporcunun iyi olmasını isterim.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Galatasaray'ı tutuyorum.
Peki takımınızın bu sezon yaptığı transferlerden memnun kaldınız.
Ya çok değil ama idare eder diyelim. Arda Turan transferi özellikle bizi memnun etti. Ee, Galatasaray'ın çocuğu olarak, evladı olarak memnun kaldık. Ama beklentilerimizin çok üstünde değildi. Normal diyelim.
Arda Turan transferi dışında beğendiğiniz bir transfer oldu mu?
Cagney'in geri gelmesi, kaleci Fatih Öztürk'ün e, takımda yer alması yedek kaleci olarak. Tabii Muslera'nın yerini tutmaz ama hiç kimse e, bir başarı bekliyoruz. Geçen seneye oranla daha iyi bir başarı bekliyoruz.
Sizce Galatasaray'da şu an bir eksiklik var mı? Ee, tamamlanması gereken bir mevki var mı?
Orta sahada e, Emre Kılınç transferi de vardı bu arada, onu da unutmayalım. O da Sivasspor'da çok iyi bir başarı gösterdi. Ya bence kaleyi mesela son maçını izledim. E, derbi maçını izledim özellikle Fenerbahçe'de. Hani orta sahada çok iyi değildik. Kaleye giden toplarda sıkıntı vardı. Ya muhtemelen orta sahaya bir on numara mevkine bir oyuncu gerekebilir.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Galatasaray.
Peki takımınızın bu sezon yaptığı transferleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu sezon yani çok transfer yapmadık ama tam yerinde transferler yaptılar. Sağ beke Omar aldık defansta. Emre Kılınç Sivas'tan geldi ve Arda yuvasına tekrar geldi ve kaptan olarak geldi. Ve çok iyi bir aile ortamı kurduğunu düşünüyorum Galatasaray'ın bu sene.
Eksiklikleri var mı sizce Galatasaray'ın?
Evet, kanatlarda olduğunu düşünüyorum. Kanatlarımız yavaş. Onyekuru tarzı bir hızlı bir oyuncunun gelmesi çok iyi olacak.
Diğer takımların transferlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Galatasaray'dan başka en iyi transferleri yaptığını düşündüğünüz bir takım var mı?
Evet, Fenerbahçe çok iyi transfer yaptı. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray arasında geçecek. Ve Galatasaray olarak da Fenerbahçe'nin bu sene şampiyonluğa yakın olduğunu da düşünüyorum yani. O sene bu sene olabilir. Fenerbahçe'nin de bu sene çok güçlü geleceğini düşünüyorum. Bunu da derbide gördük zaten.
Hangi takımı destekliyorsunuz?
Fenerbahçe.
Peki takımınızın bu sezon yaptığı transferleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani sadece bu sezon özelinde değil, Ali Koç'un geldiği zamandan beri bir, sürekli bir takımı değiştirdi. Ama en başarılı transfer sezonu şu anki olduğu kadro ama hala daha eksiklerimiz var. Erol Bulut'u getirdi. Bence en büyük transfer Emre Belözoğlu'nun sportif direktör olmasıyla birlikte Erol Bulut diye düşünüyorum. Bir gelecek golcü bir kanatla, pasör golcü bir kanatla bu senenin kesin şampiyonu biziz diyebilirim.
Peki Fenerbahçe'nin sizce bu sezon en iyi transferi neydi?
Sosa bence ama şu son üç beş yıla bakarsak Fenerbahçe'nin en iyi transferi Gustavo diyebilirim.